Tamam. İlerle. Bir bakalım. Düzeltelim. Şimdi bak şurada bir sürükleme var. Orayı burayla kendini düzelt. Aynı yerlere gelecek şekilde boşluklara sürüklüyorsun. Sonra ileri göze tıklıyorsun.
Yaptım.
Şuradan bastır. İlerletiyorsun. Geliyorum tatlım. Düşürmüş.
Onlar düşmüş. Hem aynı renkleri mi işaretleyeceğiz?
Aynen, sol tarafta gördüklerini sağ tarafta. Tasarım atölyesinde e, çocukları fen, matematik, e, bilim ve teknolojiyle beraber e, etkinlikler üretmesini sağlıyoruz. Çocukların e, algoritmik düşünme becerisini geliştirmelerini sağlıyoruz. Bir çocuk problem çözme konusunda problem çözme basamaklarını öğreniyorlar. Bu da e, ana derslerine yardımcı oluyor. Türkçe, matematik, fen sorularını algılamada. altı haftalık süreçten oluşuyor. altı hafta boyunca öğrencilerimiz haftada bir saat geliyorlar. Her haftanın konusu farklı oluyor. Bunun içerisinde kodlama da var, tasarım, üç D tasarım, görsel programlama, Maker atölyelerinde de üretim yapıyoruz. Orada ahşaplarla çalışıyoruz. Ahşaplarla çocuklar kendi ürünlerini kendileri tasarlayıp aynı zamanda onunla ilgili resimler ve farklı ürünler çıkartabiliyor. Öğrencilerimiz genel olarak burada üretip, eğlenip hem de kalıcı öğrenme sağlıyorlar. Geleceğin bilim insanlarını bu atölyeden çıkarmayı hedefliyoruz.
Burayı ben çok sevdim. Burada bulmacalar falan var. Onları yapıyoruz. Kodlama yapıyoruz. Okuldaki yaptığımız değerlendirmeler gibi yapıyoruz. Ama buradaki değerlendirmeler yani bunlarla ilgili. Bilimle iç içe olmak çok güzel. Çünkü eğer bilim olmazsaydı hayat olmazdı. İleride profesör doktor olmak istiyorum. Bu yüzden de buradayım.
Burada adım, burada adımlarını öğrenmek istiyorum. Burası bedava olduğu için çok mutluyum. Bunun gibi bir sürü kurs açılsa, yani yani örneğin okul dersleri, fen, sosyal falan olursa çok iyi olur. Başkanım buralara, buralar, buraya bir tane kurs açtığı için baş, başkanıma çok teşekkür ederim. Kalan zamanlarımda yani buraya gelip buradaki atölyelerde de, derslere bakacağım ve zayıf olduğum yönlerimi de geliştirmeye bakacağım.
Bu kursu çok seviyorum. İlgi alanlarıma uyduğunu düşünüyor zaten ailem. O yüzden beni yazdırdılar. Burada birkaç atölyeye daha gidiyorum. Ee, genelde annem getiriyor. Bayağı zorlanıyor. Buradan anneme çok teşekkür ediyorum. Ben Toroslar'dayım. Bu atölyenin açılması beni çok mutlu etti. Ailemi de böyle çok kişiyi mutlu etmiştir diye düşünüyorum. Tasarım atölyesini de çok seviyorum. Buradaki eksikliği giderdiği için başkanıma da çok teşekkür ediyorum.
Burayı en iyi ki açmışlar, çok güzel. Her çocuklar gelsin, bura çok güzel.
Burası çok güzel bir yer. Bütün çocukların gelmesini umuyorum. Herkes buraya gelebilir. Burayı bana nasip sunduğunuz için, verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Öğretmenime de çok teşekkür ederim. Burası çok güzel bir yer. Buraya her zaman gelmeyi isterim. Çok iyi bir yer.
Çok iyi geçiyor günlerimiz. Hmm. Tahtadan bir kitap ayracı yapıyoruz. Bilgisayardan kodlama falan yapıyoruz. Bu alanda araştırma yapmayı seviyorum. Bütün çocuklar buraya gelmeli. Bence bütün çocuklar bilimle uğraşmalı. Burada zamanımız çok iyi geçiyor.
Çok eğlenceli. Abim beşinci sınıfken bana kodlamayı öğretmeye çalışmıştı. Ben çok sıkıcı demiştim. Ama aslında çok güzel bir yermiş. Burada günlerim harika geçiyor. Herkesi buraya bekliyoruz.
Burayı sosyal medyadan duydum. Daha sonrasında da hemen zaten internet ortamında kayıt yaptırdıktan sonra dönüş sağlandı. Ee, kızım geldiği ilk gün çok mutlu geldi eve. Ee, çok güzel anlattı. Ee, kendisi sürekli gelmek istiyordu. Hatta keşke hani haftada her gün sürekli olsa. Çok beğendi. Öğretmenlerin ilgisinden bahsetti, çok eğlendiğini, güzel bir ortam olduğunu bahsetti. Ee, Toroslar'da böyle bir ortam yoktu. Ee, biz gerçekten bu açıdan çok mutluyuz. Dilerim her yerde böyle bir ortam olur. Öğrenciler bunlardan faydalanır.
Ee, Biz tasarım atölyesini sosyal medyadan Büyükşehir Belediyesi'ni takip ediyordum Instagram'dan. Oradan gördüm. Toroslar'da yoktu ama açıldığını duyunca, eve de çok yakın olunca çok mutlu olduk.
Ee, ilgisi de vardı çocuğumun. Biz ücretsiz bir şeyin bu kadar güler yüzlü karşılamamız, hocalarımızın bizi bu kadar güler yüzlü karşılaması ya da ücretsiz bir eğitimin bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyorduk. Ama çocuğumuz her gün yeni bir bilgiyi öğrenerek gelip böyle mutlu, neşeli bir şekilde anlatınca diğer atölyelerden de yararlanmaya başladık. Sadece tasarımdan değil, öbürlerinden de. Ee, Başkanımıza bu konuda minnettarız. Bize böyle bir imkanı sağladığı için, çocuklarımıza böyle öncelik verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz.